Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Enes Akın. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Şükür ben de iyi. Mis gibi bir hava var. Bir bahar havası. Gel gel sen de gel gel. Ramazan olmasaydı burada güzel bir şey yapacaktım. İki biber bir domates de közleyecektim. Oh mis gibi. Akşamdan kalan yemek atıkları atmıyoruz. Getirip tavuklara veriyorum burada. Hiçbir şekilde hiçbirimizi atmıyoruz arkadaşlar. Aha. Gel gel. En sevdiğim tavuklardan biri. Şu tavuğu seviyorum geri. Bir de şu horozu var ya arkadaşlar. <coughs> Daha ahırı temizlememişim, yeni geldim. Arkadaşlar iki bozağımız da kaçtı. Malımları nasıl içeriye alacağım? Arkadaşlar o düveyi de bıraktım. Buzakla beraber de biraz hava alsınlar ama bin pişman oldum. Bayağı bir uzaklaştılar ahırdan. Bakalım, aha geldiler. Gel. Gel kızım gel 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 gel. Gel. Siz nereye gittiniz? Gel. Gel gel gel. <laughs> Oy. Oy kurban gel. Gel gel gel. Gel gel. Gel. Gel gel. Gel gel. Gel. Sen nereye gitmiştin? Sen nereye gitmiştin? He? Lan sen yere mi düştün? Hadi gel. Hadi eve. Hadi. <laughs> Vallahi çok sevindim ya.
Aha. Hadi gidelim. Gel kızım gel gel. Aferin sana, aferin. Aferin size. İkisi bir olmuşlar. Gel kızım gel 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 gel. Şimdi ben arkaya geçtiğimde gitmiyorlar şimdi bak. Hadi kızım gitmiyorlar. Yani diyor ki sen öne git, biz seni takip edelim. Bak gel kızım gel gel. Gel gel. Bak gördünüz mü arkadaşlar? Ana. Gel gel. Maşallah. Arkadaşlar gerçekten tam bir düve oldu işte. Nereye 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 nereye? Arkadaşlar orada havuz var, korkuyorum. Al sana. Vallahi gitti. Gel gel. Gel kızım gel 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 gel. Şurada bir havuz var. Derinliği iki metre. Ondan korkuyorum. Havuza da yaklaştı. Gel kızım gel gel. Gel gel. Gel gitme oraya gel. Gel. Ya Allah inşallah yanaşmaz. Ha, tamam iyi. Güzel. Gel. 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 Oy. Aşağı. Oo kurban olduğum. Maşallah. <coughs> Gel sen de gel. Gel. <coughs> Giderler diye vallahi çok korkmuştum arkadaşlar. Şimdi normal inek olsa her şekil insan getirir ama insan bunları getiremiyor. Getirmesi biraz sıkıntıdır. Bir de şey e, inek gibi koşmuyorlar ona var ya, at gibi koşuyorlar arkadaşlar. Gel kızım gel. Salına salına. Gel.
Gel oğlum. Gel oğlum. Bir de onları içeri almak da var şimdi. O buzağı alırız da. O buzağı alışmış. Ama bu büyü biraz zor. Hadi kızım içeriye. Gel bakalım buraya. Hadi sen de içeriye. Nereye? Nereye? İş açtım başıma vallahi ya. Yazım geliyor arkadaşlar. Şimdi sürekli zincirde, içeride. Aha. Çok şükür ya Rabbi. Çok şükür. Hemen şu kapıyı kapatıyoruz arkadaşlar. Evet. Şurayı da kapatalım. Şunu hadi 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 hadi. Hadi içeri içeri. Hadi oğlum. Samış. Gel. Alışmış bunu arkadaşlar. <clears throat> Henüz diğer iğneye alışamadı bu buzak. Hadi kızım. Hadi oğlum. Ana kokluyor onu ya vallahi ya. Susamış. Şunları bir bağlayayım arkadaşlar. Arkadaşlar iş bitmiyor. Birkaç gün öncesinden mantıka temizliği yaptım. İçeri temizliği yaptım. Ama yine bitmiyor. Bugün de hava çok güzel. <coughs> Burayı komple toparladım. Şu pisliği buradan alacağım. Birkaç tane patlak küspeler var. Onları da alacağım. <coughs> Değil mi Muhammed? Muhammed. Yardım edeceksin bana oğlum.
Evet.
Ha?
Hı hı.
Aferin oğlum. Yem de yapacağım akşam için. Yemi de hazırlamışım. Daha bir de yonca samanı var. Onu da dökeceğim. Buzağımız yere düştü koşarken. Terlemiş bir de. Oo. Git sen oğlum onu. Monda gözü yaşarmış koşarken. Sen ağladın mı gözüm yaşardı senin.
Arkadaşlar ben şahit oldum. İneğin ağladığını ben gördüm. Şu ineğimiz var ya arkadaşlar. Yani bu, bu inek öyle bir uysal bir inekti ki yavrusu öldükten sonra çok değişti. Ağladığını ben gördüm. Muhammed. İsmi ne olsun onun? Paşa. Ne? Paşa. Paşa mı olsun? Zaten ismi Paşa'dır oğlum. Korkuyor senden. Arkadaşlar bu samandır. Bunlar patlamış arkadaşlar istif derken. Kapat. Arkadaşlar bugünkü kameracımız Muhammed. Muhammed Sudeks. Değil mi Muhammed?
Evet.
Güzel çek oğlum beni.
Sen baba.
Arkadaşlar bu da yonca samanıdır. Şu an tonu on üç bin. Bizim arkadaş bundan on beş gün aldı, on üç bin aldı arkadaşlar.
İş bitmiyor ya. Vallahi iş bitmiyor arkadaşlar. Akşama kadar çalışsam da iş bitmez burada. Evet. Tamam. Arkadaşlar su dökmese olmaz. Çünkü saman kuru olur. Su dökelim ki yani nemlensin diye hayvanlar güzel güzel bir şekilde sindirsin.
Arkadaşlar bizim köpek kedi sıkıştırmış. Dudu gel gel gel. Gel. Ana. <laughs>
Nasıl sadık bir köpek ya. Vallahi çok sadık. Bak oraya giriyor bir de.
Burada burada. <coughs> Çok şükür. İşimizi bitirdik komple. Hayvanların yemini de verdi. Sabah için hazırlık da yaptım arkadaşlar. Sabah geldiğim gibi fazla uğraşmıyorum. Sütümüzü sağdık, yumurtamızı aldık. Ezana da kalmış yarım saat arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Allah yardım etsin inşallah.